Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ekibimle beraber gülmeme challenge yapıyoruz ve kendi videolarımızı izleyerek ve birinci serisi çok güzel izlendi ve like geldi. Biz de bunun ikinci serisini çekiyoruz. Umarım beğenirsiniz. Evet, yanımda Suriyeli Mami. <laughs>
Gülmeme challenge oynuyor. Güleme.
Sen güldün. Önce sen güldün.
Tamam hadi.
Tokat yiyeceksin.
Tamam. Tamam.
Ama dişlerini göstermek yok, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Ondan sonra Kaşar Rüstem.
Suriyeli
Bu aynen dediğim gibi kim olduğunu bilmiyoruz.
Çorbacı Mülayim.
Her videomuzda geliyor.
Mazlum Junior Baba.
Mazlum Junior baba.
Ben hayatımda Sinan'ın repliğini koy burada.
Sinan böyle gelince biraz kameraya
Bunlar yine bir plan düşünüyor. Ben zaten bu hayatı şans eseri yaşıyorum. Ölürsek de kime kalmış?
izlediniz ve bitti. İlk videomuz Mami ile. Ya Allah. Oğlum tokat yerine gelirse ben gülerim.
Gülmemiş. Ben senin güldüğünü nasıl anlayacağım?
He, birbirimize bak.
Geri yaslan.
Tamam.
Ben yaslanırsam nasıl?
Al. Sen gel gel.
Ver, hakem var ya burada.
Karşıya orayı izleyeceğiz. He, hakem var karşıda.
İki tane hakem var ya.
Aynen.
Hocam, hocam kim gülerse söyler misiniz?
Ben bir su alayım da önce bir.
Oyun gülmeme challenge olduğu için.
Siz başlatın, geleyim ben.
Ulan daha başlamadan gidiyorsun ya.
Giz giz giz.
Hararet yaptı arabamız arkadaşlar. 2 saniye sonra tekrardan <laughs> yayındayız. Evet arkadaşlar, ilk videomla başlıyoruz.
Şimdi sen ne yaptığının farkında mısın?
Ne yapmışım lan?
Bir de farkında değilsin ha. Bitirdin lan şu hareketinden sonra bizi.
Video bakacağım kanka.
İndir o elini. Çok da fifinde.
Buradayken Emregil'le k***deydik.
O gece o kızlara okul yapmayacaktın.
Ben kimseye yapmadım, beni böyle hocam bir dakika dur.
<laughs> Bir dakika, bir dakika.
Lan bir dakika.
Ama sen öyle laf atıyorsun.
Hocam gerçekten kalben söyleyin hocam.
Ama tam gülmedim, gülümsedim.
Yüz dişim gözüktü.
Harbi mi?
He, Emoş şöyle şöyle kafanı yan çevir.
Dişim gözükmeden gülebiliyor musun?
Bir saniye dur be.
Ha, sen de vurun.
Niye
Ama
Sen de mi güldün?
sen vuruyorsun kanka?
Yok, ben gülmedim.
Herkes vuracak.
Hepimiz vuracağız. Öyle mi?
Tabii herkes birer tane.
Yok oğlum ya, şişirirsiniz lan siz.
Aa, çok iyi.
ağzını sıçtım Mami.
Baba şurada.
Vur.
Vur.
Ben kıyamam.
İyi ki kıyma.
Kaşar dediğin için vur.
Aa!
Tamam devam et.
Oğlum adam kafaya vurmayın, omza omza.
Devam. Kanka dişin gözükürse de yok.
Kanka gel gel gel.
Tamam. Evet evet.
Tamam.
Başlasın.
Keşke böyle bir şey yapmasaydım.
Ne yapmışım ben ya?
Ne demek ne yapmışım ben?
Ya bir sakin ol.
Battal Gazi geldi. Ben o kıza ya dur ya!
Ya bir sakin ol. Ne olur?
Şimşek kızı.
Yenge.
O geldi. O geldi.
Güzel.
O geldi.
Güzel güldün gel kanka.
Kanka tokat çok güzel kanka.
Güzel de. Kanka evet gel.
Ananı oğlum bir şey, ben yanmışım.
Şişirdi.
Yavaş.
Ananı
Of!
Abi ben acırım, dayanamam.
Oğlum.
ense köküm.
Nasıl vuruyorlar? Sinan sen acısan.
<laughs>
Ama.
Allah'tan acırmış.
Oh! Tamam. İlk videomuz bitti. Yeni videomuza geç.
Evet.
İlk videoda iki kişi yedi şamarı.
Ben gülmem ki.
Ben
Tekrardan.
Baştan mı arıyorum?
Yo, baştan olmaması lazım. Neyse, oradan geldiği yerden şey yaparız. İlerletemiyorum bunu.
Altına bez bağladılar mı burada?
Ne kadar tatlı bir çocuk. Hadi amca da bakalım.
Amca lan amca amca.
Ne yaptılar Sinan? Altına bez mi bağladılar?
Güldüm.
Güldün.
Gülmedim ki, sana soru sordum.
Canım sesin tam gelmiyor. Ay. O telefon kimin lan?
Telefonu ya. Tamam.
Konuşmak da mı yasak oğlum?
Yok yasak değil mi? Konuşunca gülesim geliyor.
Bir şey söyleyeyim bak.
Vay be. Ne videoydu.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Bu oyun böyle olmayacak.
Kendimi zor tutuyorum.
Adam <laughs> yapıyor, kendi tutuyor, onu gülmemiş sayıyoruz. Bu bence bu gülmüş olması lazım.
Aynen.
Sen de aynı şeyi yaptın.
Tamam.
Evet.
Ama yok kardeş, burada fazla gülünecek bir şey
O olmaması lazım.
Tamam bundan sonra o zaman.
yoktu ki.
Ama tamam var, Emre'nin mesela suya gidip ölecek gibi olmuş. Ben orada mesela gülüyordum.
Yani.
Ama <laughs> bu da olmaması lazım.
He. He, dişimizi istesek göster. O zaman tebessüm de ait tokadı ye.
Aynen. Kız sesi bile.
Tebessüm ne?
Tamam.
Yok anasının nikahı, hiç nefes almasın.
Hayır, konuşuyor ama
Tebessüm.
Tebessüm.
Tebessüm ben hep gülüyorum.
yani gülmeye yakın bir tebessüm.
O zaman tokadı yersin.
Ama gülmüyorum.
Senin yanakların da kırışmaya başlamış.
Sen bana durduk yere vurdun.
Güldü. Güldü.
Videoya mı başladık lan? Hemen güldüğüne bak, başlat.
Bana ne? Tamam. Başlasın.
Emre sen videoya başlamadan güldüğün için sana tokat atmıştı.
Ben böyle yaparım.
Evet.
Aa, tamam vurdun.
Vuramadım lan.
Geçti. Tamam
Ama
Vuramadım, kaydı.
geçti.
bana güldü, ben vurmam.
Başla. Başla. Burada da Sinan, Emre, ben varız arkadaşlar.
Oğlum vursana da.
Vay be Türker abi. Eskiden paranın olmadığı zamanlarda ön camlardan mı atlayıp koşmadık kızların yanına yetişmek için? Parmak arası terliklerle mi gitmedik? <laughs> Ne zamanlardı be.
Lan kardeş eski karıştırıp duruyorsun. Ajitasyon yapıyorsun. Parayı da buldunuz. Arabada şoför de yapmışsın. Ya bir tur attır da gezelim şöyle ya.
Abi senin emrin olur ya. Gezdirmez olur muyum? Şoför! Sür oğlum arabayı! Ne?
Hani lan buldun? Hani buldun?
Lan çık!
Çekmiyor.
Lan lan!
<laughs> Ama elinize gösteriyorsunuz abi ya.
Gel güldü.
Ya bunu bak, bu videoyu bildiğim için başında güldüm. Gülümeyecek yerinde güldüm ya.
Gel güzel gel, boş ver. Enseni götür.
<laughs> Sen takma.
Yemin ediyorum. Kanka çok...
Abi çok hızlı vuruyorum ama sen insan dersin ya.
Sinan sen az şerefsiz değilsin.
Ben yavaş vurdum.
He.
Sen gene bak bu geliş güzeldi.
Evet.
Güzel miydi?
Güzeldi.
Tamam bu videoyu geçtik mi?
Geçti. Az kaldı. Burada bana vurmuşsun. Onu daha yeni gördüm.
Yok sen de bana vurmuştun.
Yok, onu daha yeni gördüm.
Arkadaşlar bak aranızda dövüş çıkacak gene. Bu kez ayırmam.
<laughs>
Tamam bu hangisi? Oğlum bunu kapat lan, nereye girdin?
Buralar kaçın. Ha.
Bak bu video işte ya. Arkadaşlar bu videoyu izleyin.
Bu gerçekten çok güzeldi.
Bu videoda çok güzel oyunculuklar, çok güzel bir şekilde yazılmış bir skeç.
Skeç var.
Aynen skeç tarzında. Hocam çok eğlenmiştik. Siz de izlerseniz sevinirim.
Hocam gülmeyin ha.
Başla.
Yapıştır gelsin.
Sebebi ziyaretimiz belli. Çocuklar birbirini görmüşler. Face'te birbirlerini dürtmüşler. Instagram'da like atmışlar. Benim oğlan da az fırlama değil aslında.
Babacığım estağfurullah.
<laughs> Estağfurullah mı?
Efendim ben galerici adamım. Instagram, Facebook bilmem. Kızımda boya, hata, darbe hiçbir şey yok. Gün ışığı görmedi, eline erkek el değmedi.
Teşekkür ederim hanım kızım.
Teşekkürler. Nereye bakıyorsun lan?
Gel bana.
Şimdi sıçtım ağzına.
Senin o şeklini o şekle döndüreceğim.
Şimdi bunu ne zaman izlesem gülerim. Yani gerçekten bu benim hayatımda önemli değil. Yumruk da vursanız önemli değil. Bu benim hayatımdaki en sevdiğim skeçlerden bir tanesi.
Ben zor tuttum kendimi.
İstemeye gittiğim kız eğiliyor. Kahve verecek. Emre de kızın bakıyor. Lan nereye bakıyorsun lan? P***yim, yengen olacak kızın öyle bakılır mı kıza? <laughs> Bu her zaman orada yazmış skeci. Teşekkür ederim.
Gel.
Vurabilirsin.
Sen niye az vuruyorsun ki? Sana nasıl vuruyor?
Sen vur. En sona ben yapıştıracağım.
Onun yerine intikamını aldım.
Evet, orada bana nasıl vurduydu? Ben onu rol amaçlı yaptım.
Oğlum soğancık muancık var Emre.
Beyincik onun adı.
Bak elini çek ki daha şey olsun.
Oha!
Aynı bu şekilde vurmuştu.
Oha!
Beni illa ki bak beni illa ki ben biliyorum.
Senin
Nasıl vurdu lan?
bir şey söyleyeyim.
<laughs>
Bunun devamında ben Sinan'ın sahnesi de güzeldi.
Aynen. Aynen bir devam etsene.
Evet efendim.
Efendim siz de uygun görüyorsanız çocuklar birbirini tanısınlar, baş başa bir konuşsunlar.
Tabii efendim.
Hayırdır lan, ne gerek var? Buyurun efendim.
İşte burası çok iyiydi ya.
Bura.
Ama orada.
Aha dur.
Birisi gülsün diye bekledim.
Bak.
Orada Sinan.
Yemin ediyorum çok güzeldi.
Bu sahnenin burası da çok iyiydi.
Kesinlikle.
Sinan'a şey yapıyor. İşte hayırdır lan diyor babasına. Buyurun çocuklar birbirini tanısın deyince kızın erkek kardeşi ya.
Hayırdır lan?
Hayırdır lan diyor yani kızı götürmesine babası da böyle yapıyor.
Tabii ki de gelirim.
Tokadı bir koyuyor. Buyurun efendim diyor.
<laughs>
Eyleme.
Bak diğer videolarda da.
Ha. Eme ağzını yüzün şuraya deyip kanamasın. Telif yeriz.
Gelmişsin geçmişsin oradan oradan.
Yazık oğlum ya.
Yap yap.
Lan kim vurdu az önce?
Bu.
Mami.
Kim vurdu? Abi sen vurdun.
Manyak mısın oğlum ben ne alakam?
Yandım oğlum.
Tamam şimdi ben vuruyorum.
Sen bunu vurdun.
Heh, sen de.
Kafaya niye vuruyorsunuz oğlum lan? Şuraya vursun.
Öyle yavaş. Sinan sen birazdan gülen.
O Sinan.
Sen birazdan gülen.
Tamam da ben yine de kardeş siz
Kardeş.
Sus.
öldürüyorsunuz.
Oğlum öldürüyorsun dedim bana ne?
Bak sus sus sus. Sus. Aldık.
Dur lan, dudağın gelmesin.
Sanırım galeride Avrupa araba çalışıyorsunuz.
Yok abicim ne Avrupa'sı? Tofaş, Şahin, Hacı Murat hepsi var.
Ne bağırıyorsun?
Bırak yıllardır bu anı bekliyorum.
Gözünü seveyim gömleğimi. Baba.
O gülünce biri arkama çekiyor abla koyayım.
Ya ben bir şey bak. Tamam burada gülecektim ama şurada Emre'ye vurduğunda da gülecektim ben ya.
Gel gel tamam.
Herhalde bu.
Of.
Oh my god.
Mami sen çok acımazsın ya.
Kanka böyle ses. Vur.
Ses mi adam mosmor oldu lan.
Adam kanka, Beyaz yerin var mı ya?
güneş yanıyor gibi oldu.
Şuraya doğru vur.
Ha.
Ben de krem çaldım.
Sinan da Sinan da krem çaldı.
Eli de ağırmış ya. Sinan eli de ağırmış ya.
Başlıyor. En sevdiğim video buydu.
En son kezekten sonra artık gülesim gelmiyor.
Bu da Emre ile çektiğimiz farklı bir video. Emre oluyor burada.
Vatan yazıyor.
Çocuk için hala erken canım. Ben her gün bir ton çocukla uğraşıyorum. Gözünü seveyim ya. Tamam hele kapat, müşteri geldi, kapat.
Hoş geldiniz. Bu benim oğlan Emre. Biraz hiperaktif. Burada binicilik, okçuluk falan öğretirseniz sevinirim.
Sen olmaz seni. Tut bakalım elini. Oğlum misin? Sen gel bakalım. Gel. Bak oğlum. Bunu böyle takıyorsun. Buradan tutup çektikten sonra bu yayı bırakma. Oğlum sen harbi p***sin ya. Harbi sen
Abi
Dur dur.
Ağzını kapat.
Dur dur.
Hiç gerek yok.
Zaten Zaten var.
Gel direkt yat Emre. Burak bir tut yat.
Bir şu enseni düzgün aç.
Oha oha.
Bana vurduğun demin.
Ben krem
Ben yavaş vurdum.
Tamam gel. Başladık. Devam. Devam.
Abi.
Bir daha yaparsan hayalarını yok ederim. Tamam mı? İn gel. Emre'cim bak bu atın alı. Arabada lastik atlan al tamam mı oğlum? İyice yaklaş bak bakalım. Bak.
Abi yüzümde bir şey var mı? Çok kötü ağrıyor.
İlk dersimizin de sonuna geldik. Baban da geldi zaten. Bir daha da böyle yani şeyler yapma tamam mı? Emre gel.
Gülmedim mi?
Evet, tamam.
Acıdan gülemiyorum bile.
Tamam.
Alıştırdın adamı Emre gel diyorsun.
Bak bu da çok güzel. Bir skeçti hocam.
Beyefendi gözünüzü kapatın. Siz kendinizi bana bırakın. Ya pardon. Amına koyayım abi. Geldi. Geldi.
Hocam, yok oğlum mal mısın?
Geldi. Güldün.
Buna gel.
Güldün güldün güldün.
Bak bak.
Yat yat yat.
Aa.
Vur lan vur güldü.
Aa.
Vur lan vur güldü.
Lan piçler.
Güldün mü sen? Ne ara güldün?
Lan nasıl vuruyor?
Ne çabuk bitti lan. Bu da babam 65 yaşında.
Evet.
Ya Ali dayı baksa ben gülerim ya.
Gerçekten babam 65 yaşında gerçekten GTA.
Ali dayı baksa gülerim.
Vallahi krem sürer mi?
Sen gül lan.
Ben gülemem.
Gerçekten GTA oynuyor arkadaşlar.
Niye? Oğlum yavaş vuracağız lan.
Kezekten sonra imkanı yok gülmem.
Babam gerçekten GTA oynuyor burada. Şu anda oynuyor. Harbi oynuyor ama. Bir videosunu almıştım.
Baba ne yapıyorsun? GTA mı oynuyorsun sen gene?
He GTA oynuyorum lan.
Bak anama ne?
Bizi birbirimize düşürme.
Dur dur.
Ana! Babam gene GTA'yı açmış, GTA oynuyor. Taksi görevi almış. Kazandığı parayla pavyona gidiyor. Hele bir ekmek al desen almaz ha.
Ali yukarı çıkarsam senin ağzını yırtarım. Çocuk gözümün önünde ne yapıyor?
İki.
Ama bak Güldü kanka.
İki yok. Yok kanka.
bu güldükten sonra güldüm.
İkili combo.
Ama
Kanka ikili combo. Hocam ikisi birden güldü şimdi.
Aynı anda güldü.
Şurana vurayım Yücel lan.
Aynı anda gülme, az bir şey bekle.
Vur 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 Emre. Vur.
Yok önce o vursun.
Emre niye vuruyor?
Sen de güldün.
İkiniz
Ha, o zaman sen bana vurmuyor, ben sana.
Buradan başladık. Buradan başladık.
Biz anlaştık.
Yok biz anlaştık aramızda.
Tamam. Gram çaldım ben.
Bunun eli gerçekten ağır ya. Oğlum sen
Oğlum yavaş.
Boynunu düşüreceğim.
Şurayı bir görsün. Şöyle bir görsün insanlar şöyle şuraya. Şöyle. Yüreğe çıktı oğlum.
Adamın
Bakayım bir.
Vur. Emre şuna çabuk.
Bak bak adama vurdu. Lan bari şu beyaz yere vurayım da gram
Oğlum lan.
Bu da geldik. Bu da Sinan'la bizim sahnemizde.
Gardıropçu mu?
Gardıropçu abla.
Ne zaman evimin önünden otobüs geçse gardırobum sallanıyor.
Tamam abla.
Adresi veriyorum.
Geliyorum abla. Gardıropçu abla.
Hoş geldiniz. Dolabı göstereyim.
Tabii abla.
Dolap bu otobüs geçince sallanıyor.
Tamam ablacığım ben içine geçeyim. Bir otobüs geçsin. Gıcırtı nereden geliyor onu tespit etmemiz lazım. Siz örtün. Örtün abla.
Oğlum annen nerede?
Annem evde de bir adam girdi içeri, onunla ilgileniyor.
Adam mı geldi? Kapat telefonu, ben geliyorum. Annem nerede?
Yukarıdalar baba.
Nerede o adam? Nerede o, nerede? Ne geziyorsun lan sen burada?
Abi vallahi otobüs bekliyorum desem inanmayacaksın yenge. Yenge. Vur abi. Gardıropçu abla. Sinan güldü. Güldün mü?
Gülmedim.
Anlamıyorum kameradan
Pey o zaman gülmez de. Niye vuruyor?
Aha!
Gram sürmeyeceğim sana.
Evet arkadaşlar videolarımız böyleydi. Umarım beğenirsiniz.
Şimdi en çok kimin ensesi kızarmış?
Evet onları gösterebiliriz. Sinan ucuz yırttı.
Sinan hiç yemedi. Ben
Ama Sinan bilerek yaptı abi ya.
Gel, gel. Buraya gel lan,
Abi ne bilerek Gülmeyecektin abi.
Bilerek yaptın. Nasıl gülmeyecek? Gülünmeyecek video yok ki.
Ben o videoları her gün 10 sefer izlediğim için artık alıştım. Vücut böyle kalıyor. O zaman gülmedim.
Güldü şu an.
Konuşma lan. Artistlik yapma.
Açmadım, dişleri gösteriyor.
Yok, insanlar yemez onu. Video güzeldi arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada belki bizim gözümüzden kaçmıştır. Sinan güldü mü gülmedi mi yoruma yazın. Eğer güldüyse
Hocam burada güldün mü hiç?
Daha sonradan ağacı asıp döveceğiz. Kırbaçlayacağız. Üstüne binip vuracağız.
Bunun derisi eşek derisi olduğundan gözükmüyor.
Ve en son Yücel.
Abi bakar
Renk abo.
Videomuz böyleydi. Umarım beğenirsiniz, like atarsınız. Bu serinin üçüncüsü, dördüncüsü, beşincisini istiyorsanız 50.000 like da yeterlidir. Sizleri seviyoruz. Diğer videolarda görüşürüz. Mami'nin kanalını da aşağıdaki açıklamada bulabilirsiniz. Oradan da Mami'ye destek amaçlı abone olabilirsiniz.
Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Yine
Anca sizleri seviyoruz yani. Başka bir iş yapmıyoruz.
çekiyor işte abi, video çek, güleceksiniz, yorum atıp like atacaksınız, abone olacaksınız yani,
Evet.
Alt tarafa Sinan Poyraz yazın.
anladın mı?
Siz güldüyseniz yoruma güldük yazın.
Sinan hiç güldü mü? Onu da yazın yorumu, ona göre bilelim.
Ben gülmedim.
Al.
Hocam bile burada şahit.
Yalan konuşma.
Bak bana
Daha geldi.
Ateşim çıktı.
artistlik yapma.
Vallahi ateşim çıktı.
Allah'a emanet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyoruz.
Hadi bye.